Biz 6326 sayılı meslek kanununa tabi rehberler olarak uygulama gezisine için oraya gittik. Dolayısıyla bölge ekletmek amacıyla bulunduğumuz yerde maalesef bu felakete yakalandık. Bulunduğumuz otel eğer gerçekten sağlam çıkmamış olsaydı bugün enkazın altından bizler de çıkacaktık. Çok şükür ki kurtulduk ama kurtulduğumuza <clears throat> sevinemiyoruz. Çünkü İsias Otel'de bizimle beraber aynı dönemde başlayan Kapadokya'dan da 5 arkadaşımızı kaybettiğimiz yaklaşık 30 tane rehber, bir kaptan arkadaşımızı otelde bırakmak durumunda kaldık. Acımız çok büyük. Çok acı çekiyoruz ama bir yandan da kendi içimizde toparlanmaya çalışıyoruz. Çünkü şu anda konunun üzerinden geçmesine rağmen her birimiz ciddi manada psikolojik olarak sıkıntı çekiyoruz. Bazı arkadaşlarımız konuşma zorluğu çekiyor şu anda. Bazı arkadaşlarımız psikolojik destek oluyor. Kimi arkadaşlarımız gece yataklarından fırladıklarını söylüyor. Dün bir toplantı yaptık biz kendi aramızda. Çünkü bir olmak gerekiyordu, bir olmamız gerekiyordu. Çünkü başka türlü üzerinden çıkmamız mümkün değildi. Değil. Halen ellerimizi tuttuk, kenetledik. Ayrılmıyoruz birbirimizden. Bu anlamda elimizden geldiğince de dışarıdaki arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama ne kadar yardımcı olabiliriz bilmiyoruz. Saatlerimizi kurduk. 6.45'te uyanacaktık. 7'de kahvaltımızı alıp yola çıkacaktık. Yaklaşık 2,5 saat sonra da Adıyaman'da olacaktık. Yani 4-5 saat sonra biz de Adıyaman'da olacaktık ve turumuza orada devam edecektik. Fakat saat 4:17 gibi Bu felaketi yaşadık her birimiz. Depremde otelin zemin katında, daha doğrusu pardon birinci katında hasar olduğunu biliyoruz. Çatısının çöktüğünü biliyoruz. Çünkü oradan kaçmak durumunda kaldık deprem bittikten sonra. Deprem anı zaten korkunçtu. Şöyle ki saat 4:17 sularında ben iki kişi kalıyorduk biz. Odada bir arkadaşımın sağa sola koştuğunu gördüm ben. Kendim de resmen depremin etkisiyle yataktan fırladım. İnanılmaz bir gürültü vardı dışarıda. İnanılmaz bir gürültü. Yani tam bir cehennemdi. Sanki kıyamet kopmuş gibiydi. Dışarıda ışıklar, beyaz ışığın yanıp söndüğünü görüyordum ben. Gördüm. Arkadaşıma sakin olması gerektiğini söyledim. Soğuk, ben geçeceğini düşündüm. Bu kadar uzun süreceğini de düşünmedim. Benim yaşadığım ilk deprem oluyor bu açıkçası. Daha öncesi böyle bir şey bilmiyordum. Bu anlamda bizlerin de sağlam bir deprem eğitimi alması gerektiğini sonradan kendi kendime söyledim. Çünkü birçoğumuz bu konuda çok yeti sahibi değiliz, bilgi sahibi değiliz anladığım kadarıyla. Yalnız yaşadığımız olay çok uzun sürmesi. Yani ben artık şöyle söyleyeyim, belli bir noktadan sonra dinecek dediğim depremin dinmediğini, belli bir dakikadan sonra dinmediğini görünce arkadaşımın gözünün içine baktım. Dedim ki buraya kadar bitti. Olay bitti. Bina çünkü dayanması mümkün görünmüyordu bana göre. Ama çok şükür dayandı. O oteli yapan arkadaşlara gerçekten müteşekkirim ben bu anlamda. Yani sağlam tutan arkadaşlara. Çünkü dayanmayacağını düşündüğüm otelde ben artık otelin ne tarafa yatacağını düşünmeye başladım. Çocuklarım aklıma geldi, ailem aklıma geldi. Dedim bitti, buraya kadar. Arkadaşın gözünün içine bakıp bir köşeye saklandım. Ama şükür ki durdu. Durduktan sonra hemen çantalarımızı aldık. Direkt aşağı indik. Cami avlusu vardı. Oraya hepimiz toplandık.
Formations 9. Thank you. Allow me here.